Evet, şu an hem OBS'ten kayıttayım hem yayındayım şu an iki taraftan. Yani hem şeye şey olsun. Şimdi ilk önce şöyle sırala yapalım. Aktif arkadaşlar çıksın aradan. Aa, bir dakika dur bakalım. C4 süreli göm 10 saniye kafes. Geçin kafese. Kafes dışı infaz. Evet, güzeldi. Niye ben gardiyan almadım bu arada? C4 toparlayacağız ya böyle yavaş yavaş. Süreli göm 10 saniye kafes. Abi yani kör oldum. Flash attı bir tane işsiz. Ondan dolayı vuramadım. Koruma alalım o zaman. Roket çıkmıştı zaten. Direkt sal kendi CT'ye. Direkt abi sallıyor. Şöyle yapalım. 15 saniye KZ. KZ dışı infaz. Buyurun hocam. O arkadaş öldü bu arada. Ya bu ne ya? Silah alıp gitti. Gördüm, dur dur, ben o arkadaşın ismini aldım zaten. Kim olduğunu da gayet iyi biliyorum. Yok bunlar değil. Tamam bunlar ya devam etsin. 10 saniye devam etsin. Vurdun mu onu koruma? Tamam aldık bunları ya. Yapamayanlar da vurmaya gerek yok zaten. Tamam beyler yaptınız hepiniz. Bomba yedim. Kaldırıyorum. Kaç tane adam var burada? Bakayım. 1 2. O arkadaş ölmemiş değil mi büyük ihtimalle? Nerede o arkadaş? Ölmedi mi? Ya nasıl yapacağız bilmiyorum ki. Koruma hücrede adam var. Bir dakika dur ha. 3 kişi gözüküyor. Burada 2 kişi var. Beyler kulvar kapın diyeceğim de. Koruma o adam nerede acaba? Tahminim var mı? Çok hızlı ban yapıyordu.
Bakıyorum ya ona ben.
Burada mı? Neyse ben oyun oynatayım bunlara. Beyler kulvar kapın abi. Domboz infaz boz kulvar kapın beyler. Kap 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 kap. Şimdi domboz infaz boz AWP sesiyle başlar. İlk biri alırım, tamam mı? Oo, cadıda silah varmış lan koruma kulvardaki adamda. Koruma adam kaçtı bu arada kulenin arkasında. Kulenin mermi değiştiriyor. Tamam bitti, doldurdu, geliyor. Orada 22 canı var, 23 var. Bana yapıyor kulenin uç tarafında, su tarafında. Sen tarafında, arkanda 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 arkanda. Ha adamsın. Tamam el boşa gitmedi hocam, kazandık. Gel abi. O kulvar Tobini kazandın abi. Doğru mu? Kazandın mı? Niye kazandın? Evet. Aleykümselam. At lereni slash CT menü. O demek silahım vardı. Neyse. Instagram mı ne? Aleykümselam. Vipers. Aleykümselam. God almayı düşünmüyorum ya birkaç el. 15 10 saniye kafes.
Talha Bey ölsün de. En sıkı takipçilerimizden biri. Koruma silah odasına adam geliyor. Gördüm onu. Vipers kötü yakalandın ha. Sen öleceksin, kusura bakma. What. Başka? Oo, bunları vuralım. Tamam. 3 kişi var, kafeste biri var. Onlar infaz abi. Sen kafeste dur, tamam mı? Sen kazandın oyunu, tamam mı? Tobayın. Neymiş lan o adamın adı? Mouseton aynen.
Hızlı giden atın boku seyrek düşermiş.
Nerede lan adam? Aa, yapma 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 yapma. Abi mermisi bitti lan. Çık koruma, çık dışarı. Yapma. Uf, süpersin. Öbür arkadaş nerede?
Sor sor sor.
Geldim. Gel aynı anda girek. Ananı doğuranını sikeyim amına koyayım.
La dur dur, küfür etme, yayın yapalım.
Aa, yanlışlıkla vallahi hiç sorma ya. Lanet olsun ya. Ya nefret ediyorum ya böyle şeylerden. 10 saniye kafes. Gardiyanım yok, alamadım gardiyanı. Kafes kimse geçmiyor kafese, niye? Her maşallah. Forma silah odası. Of, çarptı vallahi. Knox öldün kardeşim. Seni gördüm. O aşağı giren arkadaş seni gördüm. Silahını aldın şu an. Şu an seni bombalayacağım orada. Ya ölmen lazım ya. Güzel. Yani. Arkadan öldüm koruma. He he he, ben öldürdüm, şimdi sana yerini söyleyeceğim. Kule tarafında. Aynen bana yapıyor, üstüne gelen şu an o. O beni vurdu. Oğlum mermi gitmiyor lan. Vallahi bende de öyle oldu ha. Gardiyan alalım. Aynen ben de hasar katlı alacağım. Gardayan yazdım yanlışlıkla. Yazamıyorum aman. Tamam. Oğlum ne alaka lan? 15 saniye. 10 saniye kafes. Geç kafese. Ya abi bu ne ya? Ya bu ne ya? Şeyde var. Kim bu arkadaş? Bu kim? Ölsün mü bu? Ölsün.
Hızlı giden atın boku seyrek düşermiş.
6, 2 kişi burada. 4 tane kaçak var, doğru mu? Seni gördüm. İsmini de aldım. Tamam Furkan yapma. Furkan'ı revleyeceğiz, tamam. Tamam Furkan'ı revleyeceğiz. Nereden vuruyor lan? Görmedim ha.
Silodası.
Aa, oğlum arkadan da vuruyorlar lan. Ne alaka?
Of, Knox kaldı ya. O da can basıyor. Büyük ihtimal canı 100'den aşağı. Can basıyor kendine Yasin sol tarafta direkt. Ne bileyim oğlum, karşıma sen geldin. Yapma be. Bu banlayak mı bu adam, ne bak? <laughs> Tamam, diğer god almayı seçsene.
Diğer el God.
Ali Nazik, teşekkür ederim. Ali Nazik neyin adı lan? Yasin, Ali Nazik neyi? Kebap mı?
Adam ya adam ya. Geldi adam.
He lan, koruma düşmüş ha. Koruma gitti. Nereye gitti lan koruma? Bu el godlu el. Korumasız oynatabiliriz.
CT takımı ölümsüzleştirildi.
Açıyorum hücreyi, çıkın dışarı. Aktif olanlar çıksın dışarı. Şu AFK'ları vuralım. Knox'a da vurdum yanlışlıkla. Duvara çarptım, ben vurmadım kanki, yanlış anlama. Tamam Tobi, revle kendini. Abi diyorum ki bak, aktif olanlar çıksın hücreden diyorum. Sen hala hücrede bekliyorsun. Ölmen normal değil mi yani? Tamam revle kendini. Revi ve top mu yazacağız? Tamam, topu revledik. Tabur oynayacağız. Tabur. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane adam var, tamam mı? Sayısını bilmeyen var mı? Aşağıdan yazsın bilmiyorum diyen. Tamam, herkes biliyor. Bakın baştan vereceğim, dikkatli dinleyin, tamam mı? Sonra sayısını söylediğim ateş edecek. 1. Paşa burada mısın? 1, 2, 3, 4, 5. Beşincisi Talha. 6, 7, 8, 9, 10. Onuncusu da XXX. Şimdi sayısını söylediğim ateş ediyor. Tamam mı? Tabur vur dediğimde herkes aynı anda ateş edecek ve en son vuranı vururum. Domboz infaz boz oyunu oynuyoruz. Tabur 5 vur. Sesimi duymadınız herhalde. Tabur 5. Öyle bir şey yok kanki. Paşa 1, 2, 3, 4. Beşincisi sensin. 6, 7, 8, 9. Domboz infaz boz oyun oynuyoruz. Tabur 9 vur. Tabur 9 vursan oğlum. Kanki bak, geç vuran infaz, tamam mı? Bak bir daha bu şekilde söylediğimde geç vuran infaz. Herkesin sayısını biliyor zaten. Tabur 5 vur. Tabur 3 vur. Tabur sen 2'ydin kanki ha, heyecan yaptın herhalde. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane adam var. Bir daha sayı verdim. Domboz infaz boz. Tabur 3 vur. Tabur 2 sık. Tabur 1 sık. Tabur 4 vur. Tabur vur.
En son vuran infazdı. 1, 2, 3, 4, 5.si Knox. 6, 7, 7 Caner. Tabur 7 vur. Tabur 6 sık. Tabur 5'e kadar sayılarınız aynı. Sen 6'ya terfi ettin. Tabur 6, tabur 1 vur. Şöyle AMX hatta Weapon et pardon Weapon değildi. Unammo et T1. Mermi değiştirmek yasak. Bahane olarak görmüyorum bunu. Tamam mı? Sigara da içiyorum bir yandan, kusura bakmayın. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane adam var. Tabur vur. Tabur vur. Tabur vur. Tabur sık. Tabur 1 Fred, tamam mı? Bak dinle. Tabur 1 Fred, 2 EHH, 3 Knox, 4 Caner. Tabur Caner vur. Knox vur. EHH vur. Fred vurma. Tabur sık. 1. Valla sağdan da sanki ses geldi de sıktı mı sıkmadı mı göremedim ya. Sıktı mı lan? Sen niye evlendin? Şanslı adam mı? Kil çek. Bir de buraya geliyor. Kaçsana oğlum, buraya geliyor. İnfazına geliyor. Adama bak ya. <laughs> Bir. Ay pardon, sesim detone oldu, pardon. Özür dilerim. İnşallah TŞK geçmezsiniz yorumlarda. Bir sensin, iki sensin, tamam mı? <laughs> Tamam. Domboz infaz boz. Tabur 1 vur. Tabur 2 vurma.
Adam ya, adam ya. Geldi adam.
Kanki kazandın. C4'ten kaldırıyorum seni.
Adam ya, adam ya.
MG TL ver. <laughs> Bir de FPS de yapıyor aynısını. Fred 150 TL verdim. Godlu ellerde ve hard komutlu ellerde MG farkı var. Bilginiz olsun. Domboz at lereni. Bak şöyle bir teklif yapacağım sana. Bunny'siz, LR'siz bunny yapmazsam beni alırsan 100 MG, alamazsam bütün bilgilerini alırım. Kabul mü? Tamam, ben alırsan 100 MG, alamazsam bütün bilgilerini alırım. At lereni hocam. Evet, IP'miz 95 173 173 105, gelebilirsiniz. Buradayız, sabit buradayız. Domboz infaz bozla devam. Pardon, pardon, pardon. Tamam, sen bir tane sık R'ye bas. Bir tane sık R'ye bas. Çok kötü oynuyorum biliyorum. Öldün şu anda kardeşim. Abo 100 MG vermek istemiyorum ya. Çok iyisin. Çok iyisin. 1 2. Şurada değil mi? Aimbot gösteriyor. Duvardan geçiyor mu mermi? Allah kahretmesin. Lag mı var lan? Ha, duvarın arkasında şey oluyor. MG, TL al. Göremiyorum da. Kanka MG'ni ya harca ya da alacağım MG'ni. Slash MG, TL al. Nerede o arkadaş?
Fred 100 yazalım. Fred 100 TL'ni aldım, helal et. Auto kill attı. Yapacak bir şey yok. Şöyle rev atalım. Yeni gelenler hoş geldiniz. Aktifliği görmek için böyle bir şey yapıyorum. Amex Hatta God Mode @CT1. Az önce 6 kişi vardı yanlış değilsem bir daha sırala yapıyorum. Sırala. Aktifliği görmek için böyle bir şey yapıyorum. Çık AFK'nın içinden. Çık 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 çık. Herkesi öldüreceğim. Çık. Az önce 7 kişi aktifti. Şimdi kaç kişi aktif? Şöyle vuruyorum. Toparlayacağız, toparlayacağız. 105'i toparlayacağız, toparlayacağız, toparlayacağız. Tamam. Şimdi bir daha sırala yapıyorum. Hocam taba basın. Kaç kişinin aktif olduğunu görün. Gayet güzel. Gayet okey. Evet. Az önce 7 kişiydi. Şimdi kaç kişi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 tane adam. Abi süperiz ya. Yani gerçekten Meyhane Gaming PowerzBiLaL farkıyla az önce 7 kişiyi 17 kişiye çıkardım. Bozuyorum. Baninizi, cartınızı, curtunuzu yapın. Sonsuza kadar buradayız. Yetki almak isteyen gelsin. Adam akıllı komutumuzu her zaman veririz. Şöyle AFK'larda revleyelim. Yazık, onlar da AFK olarak bari boşuna durmasınlar şurada. Adam geldikçe AFK'ları kilitliyoruz. Etkinliklerimiz, ödüllerimiz oluyor. Para ödüllerimiz oluyor. Bizleri takip etmeyi unutmayın. Meyhane Gaming hesabını Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Özellikle arkadaşlar oradan gerekli bilgiler paylaşılıyor. Her neyse oyunumuza devam edelim. Hemen oylama. Koruma.
Koruma oylaması baş.
Evet, artı 2 alalım. 17 tane vardı. Yasin aradaki farkı gördün mü? 5 dakika önce 7 idi, şimdi 17.
Adam ya, adam ya. Geldi adam.
2 nokta üstte D yazan kardeşim adamsın. Oyun adı CS 1.6 Google Chrome'dan. Kanki valla şu an öbür hesaptayım. Dur dur. Alttan bir şey yazsana Yasin, alttan bir şey yaz. Alttan bir şey yaz. Şu an göremiyorum seni. 80, 82 kişiyiz falan izliyor. Alttan bir şey yaz. Tamam dur. Moderatör ekle. Ayarlar, moderatör ekle. Bir saniye, onayla diyelim şöyle. Onayla diyelim. Tamam. Evet, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Atıyorum roketi hocam. Getir yapmıyorum. Ölü olan. Bilmem ne olan, cart olan, curt olan. Hemen atalım ya. Tamam, revledim. Açtım hücreyi de. Pardon, kapatmışım yanlışlıkla herhalde. O bası o FPS ne lan öyle?
Adam ya, adam ya. Geldi adam.
Evet, hepiniz hoş geldiniz. He he, oyun adı. Eskiden ne oynardık be, WoW.
10, 9, 8, 7, 5,
Aleykümselam Muzaffer. <laughs> Oh my god.
1, roket geli.
<laughs> Allah'ım yarabbim ya, çıldırıyorum ya vallahi var ya bu oyuncular. DC var mı? Discord yok. TS3 var. Roket. E-roket yazdım yanlışlıkla. Aynen. E-Devlet var ya.
<laughs> Son iki, son iki. Öbürünü de at, öbürünü de at. Son iki kimdi? Gören var mı? Gören var mı öbür arkadaşı? Hocam %100 isyan edeceğiz. Bak %100 diyorum sana. Komut verirken küfür etmemeye dikkat etmem lazım. Knoxy ve Furkan Hoca. İsyancılardan birini yanımıza çektik. Knoxy kalırsa güzel olur. Hocam sevindirirsin. Adam akıllı Gotsuz elde komut verelim. Şu gardiyanımızı alalım. Arkadaşlar kafes oynayacağız. Arkadaş da insin aşağı. Jelibon gelmiş herhalde. Kelle savar herhalde. Tamam o da geldi. C4 süreli göm 15 saniye. 10 saniye kafes. Koruma dikkat et. O başlayalım ya ufaktan. Geç abi kafes tara abi. Basa hasar yedin, 34 hasar yedin. Geçecek kafese. Şu ölecek. Vipress yakalandı. Silah odasını korumamız lazım hocam. Savun silah. O çıkmasın oradan bu arada. Geldim koruma. Koruma yeşil alanın içine git. Hocam yalnız bizim bayağı bir 52 yedi. Yapma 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 kurban olayım. Her şeyi yaparım ne olur. Ya da kimsin? Abu flash yedik. Hocam bekleyeceğim abi biraz. Sizin de bayramınız mübarek olsun. Abi şuna bak ya. Vay gerçi harita gayet güzel bu arada. Cam basma şeyi falan. Tamam gel, seni aldım ben kanki gel. Sen gömüldün mü? Silahın varsa atma, bana ihanet etme. Kaldıracağım şöyle, kaldırdım. Gel kardeşim gel, yukarı gel. Sen ilk defa mı oynuyorsun? Aa adam gitti, sörfe adam gitti, gördüm vallahi. Gir direkt gir, direkt gir, direkt gir. Abu kötü oldu. Neyse adam kaçıyor. Vur abi şu adamı. Koruma vur o adamı. Sen öldün bu arada. Vur abi şunu, ölsün. Talha Bey. O kadar da TT'den takipçimizsin. Neyse. Koruma geç, onların başına bekle geç. Mouse'ton. Mouse'ton gel. Abi kafes dışı infaz. Mouse'ton geç arka tele. Arka tel dışı infaz. Geç arka tele. Burada donum var tamam mı? Arka tel dışı infaz hocam. Arka tel dışı infaz. Mouse'ton gram hareket edeni vururum tamam mı? En ufak hareket edeni vururum. Koruma burada bekliyorsun. Gel gel sen gel. Sen burada bekle. Önce bir giriş ya da yok ya sen git abi, ben maçam yemedi. Git oraya. Zaten silah yoktur. Şey attın ya, disarm attın ya. Tamam gel abi kimse yoksa. Şimdi arkadaşlar bak beni dikkat edin de. Domboz, infaz boz, deveci. Ha hücrede adam mı var? Kaç kişi? 6 kişi. Burada kaç kişi var? 1, 2, 3, 4, 5. Adamın adı ne? Ayak mantarı. Valla ilacı da bile zor biliyor musun abi? Allah kimsenin başına vermesin. İsimleri okuyorum. Ayak mantarı, kelle savar, paşa, HS bas. Seni KZ'den buraya getirdim hatırlıyorsan. Yanlış yere gitmiştin. Bir de Tobay'ın var. Domboz, infaz boz, Murat boz, her şeyi boz. Oyunu oynuyoruz beyler. Deve cüce oynuyoruz. Bu cüce, bu deve. Bu cüce, bu deve. Gösterdiğim komutlar geçerlidir. Domboz, infaz boz. En son yapanı vururum. Cüce. Bir saniye dur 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 dur. He tamam pardon. Kalk ayağa kalk abi, kalk ayağa kalk. Düşün ki ben öğretmenim. Çök çök çök. Herkes cüce yapsın. Yap, yap abi cüce. Domboz infaz boz çök. Bak ben öğretmenim tamam mı? Sınıfa giriyorum. Şöyle yavaş yavaş gelin. Selamünaleyküm arkadaşlar.
Hadi en son kalkanı vuruyorum abi. Domboz infaz boz. Ya oğlum kalksana. Paşa kalk ayağa. Bırak CTRL'yi lan. Tuvalette değilsin abi, yeter. Bir tanesi bana TikTok'tan yazmış. Tuvalette 2 saat CTRL'e basmaktan dizlerim ağrıdı demiş. <laughs> Şimdi Domboz infaz buz beyler. Gerçek hayatta CTRL'e basan var mı bilmiyorum. Evet, bu cüce bu deve. Bu cüce bu deve. Gösterdiğim komutlar geçerlidir. Domboz infaz boz. En son yapanı vuruyorum. Cüce. En son yapanı kellesi var. Tamam. Dede. 1 2. Devlet. E-devlet. E-bebek. İnternet. Meyhane gaming. E-meyhane. Koruma, arkamdan gir çık yapma bak, döverim sana ha. Arkadaşlar burası keyif yeri değil. Tamam abi. Deme. Dede çayın deme. Düzenli. Demek. Dernek. Dernek kuruyorum. Demo. Dimo. Dama. Damarlı. Damarsız. Damar FM. Cuma mesajı. Duman. Duman efekti. Instagram. Reels videosu. Deve. Cüc. Oh my god, what the velek bozeş. Tamam bak, sana bir şey söyleyeyim bak. 3 artı 1'i hangi elle çekiyorsun? Aşağıdan yaz. Sol. Tamam. Slash MGTL ver. Kim o arkadaş? HZ bas. HZ bas, yanıma gel. Bak ben sana isyan atmaya giderken çevirdim dedim. Bak kazanırsan ne olur dedim. Sana şöyle 30 ve 30 verelim abi ya. 30'dan aşağı MG kurtarmaz herhalde. 25 de verebilirim. Arkadaşlar MG'yi şuna göre veriyorum. Bak stop son çekeceğim şimdi. Şimdi ben MG'yi neye göre veriyorum biliyor musun? GB menüdeki o cam var ya, cam. Mesela 100 TL, 15 TL'ye 100 can çekiyorsun. Ona göre komutçularımızın da MG koruma, elleme ya, kurban olayım ya Furkan Hoca, yapma ya.